Saygıdeğer hemşehrilerim, sanatseverler, tarih dostları, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada Selçukluların, Danişmentlilerin hem ihtişamına, hem zarafetine, hem de tarihi boyutlarıyla bizlere yansıttığı muhteşem eserleri izleyeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum geldikleriniz için. Burada büyük bir tarih sergileniyor. Gelin hep beraber seyreyleyelim. Saygılar sunuyorum.
Kilisede hapsolan Artuhi dua etmeye başlar. Artuhi'nin kolu kopmak üzeredir ama döner der ki Allah'ım dışarıdaki kardeşlerimize ne olursun zaferi bahşet. Allah rızası için onlara yardım et yüce Rabbim derken Hızır Aleyhisselam onu ziyaret eder. Ve bildiğimiz ne duası, sıkıntı duasını öğretir. Sonrasında yine öğrendiği duayı okurken bir de bakar ki oradaki papaz Paniç kolu iyileşmektedir Artuhi'nin. Orada şehadet getirir papaz Paniç, Müslüman olur, onu oradan kaçırır ve ilerleyen zamanında bir Türk hatunu kendine alır. Emir Gazi'ye geldik, Melik Ahmet Gazi'nin evladı. Urfa'nın fethinde, bakın Taner'den nereye? Halk çağırıyor sultanım yardım et diye. Tam Urfa fethinde başarılı olacaklarken bir tane Haçlı geliyor, diyor ki sultanım komutanımız hasta ölmek üzere. Durun, durun. Fethi durdurun. Ben hiçbir hasta ve ölmek üzere olan bir komutanın memleketini fethetmem.
Gülümser Hatun'a geldik. Alaaddin'in kızı, cüzzam hastası efendim. Peki o kadar hasta ki, o kadar çirkinleşmiş ki Afyon kenarında kendini kapattırmış bir av köşkünde. Orada bir bakmış ki bir tilki yuvarlanıp duruyor. Tilki o da yaralı, iyileşmiş. O da gizliden gizliden yaralarına sürüp zamanla akça pakça bir hatun olmuş. Hemen bir toy düzenlenmiş ve Anadolu'nun ilk kaplıcası Afyon'daki Gülümser Hatun kaplıcası açılmış. Hala da ayakta efendim. Ahlatlı Hacı Birtioğlu Mekki getirmiş ahşap oymacılığını bize. Hatunlar kolay ya, ıhlamur ağaçlarına oymuşlar, kök boyasına batırmışlar, üstüne gevhenin o reçinesini sürüp kostümlere motifler eylemişler rengarenk. Ama yine de bakın balası var, erkek olmuş, kartal kanatlarını koymuş gibi hatunlar bunları hem halılara hem de kostümlerine işlemiş. Şam'dan gelir Şems, Mevlana dersten çıktıktan sonra Şeker Füruşan Han'ın önünde dur der Mevlana'ya. Söyle bakalım. Hazreti e, Peygamberimiz mi daha üstündür yoksa Beyazıt Bestami mi? Haşa der. Sen nasıl kıyaslarsın? Beyazıt Bestami der ki cübbemin altında Allah'tan gayrısı yoktur. Tek makama sahiptir. Ama Hazreti Peygamberimiz nice makamlar dolaşmış, hiçlik makamına sahiptir der. Son cümlelerimle sizlere veda etmek istiyorum. Duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun. Yapma. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Çalma bizden bizi. <clears throat> Gitme, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey makamı varla yokun üzerinde olduğu kişi. Sen, sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan. Gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun. Etme. Harama bulaşan gözüm, güzelliğimin hırsızı. Ey hırsızlığa da değen, hırsızlık ediyorsun. Etme. Allah razı olsun.
Geçer.